Evet, bugün İznik'teyiz.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Altı panel koyduk.
Ha, var yani. Tabii.
Sen jeneratör demedin mi onu?
Ha bunu jeneratör takacağız. Sen bunu onu dedin.
İçeride kalmasın, sağlıklı mı?
Bir şey olmaz.
Yağmur falan yağıyor.
Ucuna abi bir poşet dola. Bırak ucuna, bir şey olmaz.
Onun ucuna elektrik yok çünkü.
Ya bari güzel bir kıyafette çekseydin. Halime baksana ya.
Bir şey olmaz abi.
Bu adamı dede derler tarlada mı çalıştır?
Tarla zaten bizim işimiz o.
Önce jeneratörü çalıştırdılar sonra.
Yağmur yağmadan bitirdik.
Evet.
Valla buraya da hep pisleteceğiz şöyle. Terliklerimi çıkartayım da.
Ben burayı güzel
Akü kabini ve invertörümüzü buraya kurduk.
Akü kabini güzel oldu.
He? Aynen. İyi yakın.
Evet, lambamız.
Ama dediğimiz gibi abi, iki akülü bir
Takılmamış mı?
Evet. Yanıyor.
Ama daha güzel olur. Tamam mı?
Üretim devam ediyor. Hayırlı uğurlu olsun Murat Bey'e.